Herkese selamlar dostlar. Bugün yepyeni bir Tron Bulut Madenciliği sitesiyle karşınızdayım. Bugünkü sitemizin ismi TRX International. Öncelikle site nasıl üye olunur sonra ondan bahsedeceğim. Ardından da sisteme üye olmak için yapmamız gereken şeyleri sizlere göstereceğim. Ve sonrasında yatırım yapacağız. Ardından ödeme alacağız. Şimdi öncelikle siteye üye olmak için sizlere açıklama kısmına vereceğim veya yorumlarda sabitleyeceğim linke giriyorsunuz. Girdikten sonra sizlere sistem bu kısmı atıyor. Bu kısma bir telefon numarası, şifre, çekim şifresi yazıp kod kısmına da buradaki kodlara girip bu butona bastığınızda direkt kayıt olmuş oluyorsunuz dostlar. Ben daha önce kayıt olduğum için tekrardan kayıt olmuyorum ve daha önce açmış olduğum hesabıma şu anda şu şekilde giriş yapacağım. Hemen buraya kendi şifremi giriyorum ve mavi butona bastığımda login successfully dedi ve şu anda sisteme girişimizi yapmış olduk dostlar. Sisteme ilk giriş yaptığımızda bizleri bu şekilde bir kısım karşılıyor. Burada kendi bildirimlerinden vesaire bahsediyorlar. Hemen bir girip bildirimlerine bakalım isterseniz dostlar, nasıl bildirimleri var. Burada bakın latest announcement kısmı var. Buraya bastığımızda sistemle alakalı bilgileri görüyoruz. Kendi Telegram gruplarını vermişler. Burada işte kendi lokasyonlarından vesaire bahsediyorlar. Kendi fabrikalarından bahsediyorlar ve günlük kazançlar en çok önemsediğimiz nokta. 1 ile 30 bin tron arasında yapacağınız yatırımlarda %2,5 kazanıyorsunuz. 30 bin ile 200 bin arasında %3, 200 bin ile 500 bin arasında %4, 500 bin ile 1 milyon arasında %5 ve 1 milyondan fazla yatırım yaparsanız ise günlük %8'lik bir kazancınız oluyor. Referans kazancında ise A kişisinden %10, B kişisinden %5, C kişisinden %2 kazanıyorsunuz. Ve toplamda da %17'lik bir referans kazancınız oluyor, aynı burada yazdığı gibi. Onun dışında bildirim kısmında dostlar Telegram grup bildirimi var. Burada kendi Telegram gruplarını vermişler. Legally Authorized White Paper. Burada da kendi white paper'larını vermişler dostlar. Kendiniz bakabilirsiniz. TRX International kısmına bastığımızda ise burada bizlere kendi sertifikaları karşılıyor. Bakın burada görüyorsunuz. Sertifikası var. Lisans no'su burada yer alıyor. İşte ne zaman oluşturulduğu vesaire gözüküyor. İşte biz en iyi yatırım platformumuz 2022 yılında olan. İşte burada yine kendiyle alakalı bilgiler veriliyor. Bakın görüyorsunuz. Şu şekilde ben biraz daha büyüteyim. Bakın burada TRX International ile alakalı bizlere fotoğraflar verilmiş. Bunlara kendiniz de okuyabilirsiniz. Burada en önemli kısım kendi sertifikalarını göstermişler. Tabi bu doğru mu bilmiyoruz. Ama herhalde doğru ki buraya yazmışlar. Şöyle hemen sayfayı yeniledim. Hemen home kısmına geri geldiğimde başka bir zaten bildirim olmadığı için bildirim kısmına girmeyeceğim tekrar. Kulak işaretine bastığımızda sistemin buradan yardım hattıyla iletişim sağlayabiliyoruz dostlar. Bu şekilde bakın. Onun dışında dostlar hemen şöyle Telegram grubumuzu bir kapatalım. Deposit kısmı var. Deposit kısmına girdiğimizde burada bizlere bir Tron adresi veriliyor. Bunu kopyalayıp direkt buraya yatırım sağlayabiliyoruz. Minimum 5 Tron yatırabiliyoruz. Bu kopyaladığımız Tron adresine Tronlarımızı yatırıyoruz dostlar. Her hesaba ait kendi özel adresi var dostlar. Yani buraya siz yatırım yapmayın. Kendi hesabınıza girdiğinizde karşınıza çıkan adrese yatırım yapın ki kendi hesabınıza yatırım geçsin. Eğer benim şu anda videomda olan bu adrese yatırım yaparsanız bana geçmiş oluyor. Bilginiz olsun. Yani gidip de benim adresime yatırım yapmayın. Kendi hesabınızı oluşturduğunuzda çıkan adrese yatırım yapın. Burada toplam bakiyemiz 1000 tron. Bu 1000 tronu çekemiyoruz. Bu 1000 tron günlük çekimlerimizi yapmamız için verilen bize bir bonus. Yani herhangi bir şekilde işte 5 tron atayım 1000 tronu çekeyim gibi bir durum maalesef yok. Günlük çekim yapabiliyorsunuz.
Withdrawal kısmına geldiğinizde ise burada günlük çekimleri yapabileceğiniz veya promosyon hesabından çekebileceğiniz bakiyeleri kısımları mevcut. Basic Account'tan günlük çekimleri, Promotion Account'tan ise referans komisyonlarınızı çekebiliyorsunuz dostlar. Yapmanız gereken tek şey buraya çekeceğiniz tutarı, buraya adresiniz ve çekim şifresini yazıp confirm demek yeterli oluyor. Onun dışında home kısmına geri geldiğimde burada takım kısmı var. Takım kısmında sistemdeki takımımızı takip edebiliyoruz. İşte kaç kişiden yatırım gelmiş, kaç kişi var. Şu anda level 1'de, level 2'de, level 3'te hepsini buradan anlık olarak takip edebiliyoruz. Share kısmında kendi referans linkimiz mevcut. Bakın bu şekilde bastığımızda kendi referans linkimizi kopyalayabildiğimiz kısım bizi karşılıyor. Ayrıca QR koduyla da yine buradaki kodu kopyalayabiliyorsunuz. Onun dışında logout'a basarsanız sistemden çıkış yapabilirsiniz. Temel hesabımızda ne kadar bakiye var, promosyona ne kadar bakiye var. Burada iki kısım ayrılmış bir şekilde görebiliyorsunuz. Trading kısmına geldiğimizde burada her 24 saatte bir kendi temel hesabımızda bulunan bakiyenin %6'sını bizlere veriyorlar. Ve bu verdikleri tronlar sayesinde sistem kapanana kadar sistemden günlük çekimlerimizi yapabiliyoruz. Share kısmı yine burada da mevcut. Yine referans linkimizi buradan da kopyalayabiliyoruz. Mine kısmına girdiğimizde burada toplam bakiyemiz, yatırım, çekim yapabileceğimiz kısımlar, toplam yatırdığımız miktar, telefon numaramız, işte team kısmı, kar ve çekimlerimizi anlık olarak görebildiğimiz kısım var. Transfer to basic kısmı burada. Reklam kısmı burada dostlar, yine referans linkimizin olduğu kısım. Bildirim kısmı da yine burada yer alıyor. Kendiniz de bakabilirsiniz. Şimdi dilerseniz hemen yatırımımızı yapalım. Ardından da çekimimizi yapacağız. Buradaki Tron adresini kopyaladım. Ben Tron link üzerinden yatırımı sağlayacağım. Şöyle bakın dostlar, geldim buraya bastım. Ardından buraya bunu yapıştırdım. Tron link üzerinden siz de yatırım yapabilirsiniz. Sign dedim. 1.1 Tron fee ücreti aldı. Normalde 1 Tron alması gerekirken 1.1 alıyor Tron link. Fakat şöyle bir özelliği var. Direkt onaylanıyor ve direkt karşı tarafa yollanıyor. Ayrıca bir sonraki yatırımlarınızda artık o adrese sizden bir fee ücreti almıyor. Yani böyle güzel de bir olayı var. Şimdi Get a Deposit Amount kısmına basıp Mine kısmına geri döndüğümüzde bakiyemiz yüklenmiş oluyor. Ama tabii daha hesabıma geçmediği için şu anda olmadı. Ben şimdi hemen videoyu durdurayım dilerseniz. Yatırım geçişine tekrardan karşınızda olurum. Hemen geliyorum. Dostlar, yeniden karşınızdayım. Şu anda sisteme yatırımımız 30 tron olarak geçmiş durumda. Toplam yatırımımız da 30 tron olarak gözüküyor. Şimdi son olarak isterseniz bir çekimimizi yapalım. Ödeme kanıtı niteliğinde 0.75 tron çekeceğim. Adres kısmına geliyorum. Kendi tron adresimi yapıştırıyorum. Buraya da gelip kendi çekim şifremi yazıp confirm dediğimde bu şekilde çekimim gerçekleşecek. Fakat onun öncesinde bizlere burada bir doğrulama istiyor. Hemen buraya kendi doğrulamamı yapacağım. Evet dostlar, şu anda doğrulamamı gerçekleştirdim. Hemen dilerseniz tekrardan bir çekimimizi yapalım. Bakın çekeceğim tutar. Buraya cüzdan adresim, çekim şifresi, confirm dedim ve bakın withdrawal success dedi. Şimdi hemen dilerseniz bir girip bakalım ödememiz anında hesabımıza ulaşmış mı? Ve burada görüyorsunuz dostlar, hemen şöyle bir tekrardan sayfayı yenilediğimde hesabıma paranın ulaştığını görebiliyorsunuz. Herhangi bir problem yok. Sistem confirm'e bastığımız gibi ödemeyi hesabımıza yapıyor. Herhangi bir problem yok. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Siz de sistemi kullanmak isterseniz açıklama kısmından veya yorumlardan kayıt olabilirsiniz. Diyeceklerim bu kadar.
Videoyu sonlandırmadan önce şunu belirtmek istiyorum. Bu video dahil olmak üzere kanalımda olacak veya bulunan hiçbir video yatırım tavsiyesi değildir. Bu tür sitelerde para kaybetmeniz zaman sorumlusu ben değilim. Çünkü sizlere her videomda bahsettiğim gibi bu tür sitelerin hepsi Ponzi siteleri ve bir gün kapanıyorlar. O yüzden bu tür sitelere yatırım yaparken dikkatli olun ve sizlere söylediğim şeyleri kale alarak eğer yatırım yapacaksanız yapın. Diyeceklerim bu kadar. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Peace out.